Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Aa, bugün bizim eski mahalleydi evimiz karşılıklı. Her tarafa diğer çektiğim tarafta evimiz vardı. Yani kirada oturuyorduk. Bizim eh, çocukluk mahallem yani. Hep yıkılmış. Her iki oturduğumuz ev de yıkılmış. Ah, gerçekten hiçbir şey kalmamış. Şöyle bir döneyim. Bugün de bakalım neler yapacağız. Şimdi eltilerimle biraz alışveriş falan yapacağız. Bunları almaya gidiyorum. Artık evler yapılıyor. Yapılmaya başlıyor. Hadi bakalım, sonra görüşürüz.
Bende
Benim de iPhone var.
Bende iki tane iPhone var. İki tane. Bende de ama iki tane var.
Benimki
Ama ben popit var zaten.
Sende popit mi var? Pat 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 popit mi var?
Pat pat evet popit. Bebekler var. Niye? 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 Benim de yavrumuz var. Sizin
Bizim de Beran'ımız var, Ronya'mız var. Sizin yok.
Ama Ronya bizim de kardeş. Neden? Biz parka gittik. Biz de gittik. Telefon. Yok. Sen gitmedin, biz gittik. Telefon benim arkamda. Bakın bakın. Ama bak biliyorsun benim telefonum.
Sen bu davada sen kaybedersin. Ona daha çok benziyor.
Sen kırdın mı bunu?
Aç. Oy!
Kırdım da.
Böyle açım.
Bak kırdım da ama açıyorum.
<laughs> Aman nandık ha. Aa. Baş edemeyeceğim benim.
Bir tane daha getireyim mi?
Vallahi Joker'e geldik. Geçen geldiğimizde çok güzeldi ama kahvaltı pek hoşumuza gitmedi.
Aa, ben var. Bana, bana şey ver.
Şöyle.
İki tane.
Hiçbir şey fazla bir alternatif yok.
İki tane ver.
Bir de bayağı bekledik. <laughs> Bakalım.
O zaman ben iki tane yapıyorum.
Hep böyle yapma düşer.
Hayır, sen karış.
Ronya. Ne yapıyor? Ronya. Ronya bana bakıyor. Ha, kokusu güzel geldi ha, yağı bence aç.
Vallahi çok güzel.
Evet, sen bence yağı getir. Bir de orada git şu çiğ köftemizi de yapıyoruz. Ha. Havin, havin, havin.
Ay bence.
Ronya, tamam.
Yani hepsi başla üstü falan olursa olsun.
De tamam.
Tamam ye.
Biraz koy.
Al.
Bak önünde.
Ver bana. Yapmışsın.
Güzel.
Elif bir kafasını böyle kaldırdı baktı.
Uyku yatıyor.
İlgi alanı bakayım. Geri yat bak.
Bence hiç boş ver yat Elif. Hiç. Badem temizliği yaparken kahve keyfi. Ee, olmaz. Oğlanın yöntemi güzel. <laughs> Oh, mat matak da bak mı? Tostlarına koy. Dobe bak. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi halamgilden geldim. Bir emanetim bir bir yerdeydi. Onu aldım. Ondan sonra eve geldik, hazırlandık. Çocukları hazırladım. Ben de hazırlandım. Şimdi bir düğüne gideceğiz. O da bizim, yani benim yengemin ablasının kızının nişanı. Ona gideceğiz. Öyle. Çocuklar biraz bir şeyler atıştırıyor. Hasan'ı bekliyoruz. Öyle gideceğiz. Biraz eğlenip geleceğiz.
On dakika oldu mu?
Olmuştur, babayı bekliyoruz.
Ana takkanı benim.
Senin mi? Hı. Evet. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Biraz ver anneyi de yesin. Nasıl gidiyor? Valla bizde böyle hem güzel hem yorucu hem stresli geçiyor. İnşallah Allah nasip ederse e, pazar günü çıkmayı düşünüyoruz. Eğer çıkarsa. Yiyin yiyin yiyin, beraber yiyin. Öyle. Havalar biraz serinlemeye başladı.
Cookie.
Tam bu tarihte izine geleceksin bence. Eğer gelmek istiyorsan, çocuklar da okula gitmiyorsa bu tarih en güzeli. Ama çocuk okula gidiyorsa mecbur sekizinci ayda geliyoruz. Çünkü sadece sekizinci ayda kapanıyor bizim bir taraf. Bizim bölge. Öyle. Şimdi biraz serin güzel.
Benim
Evet, baba geldi. Hı.
Hadi yetmez.
Öyle. Ama sular kesiliyor. O kötü. Sular hep kesiliyor.
Baba. Nerede?
Babam bir ya. Hı?
Bence baba.
Öyle. İznim de güzel geçti çok şükür. Kazası belasız bir de evimize de gideydik. Çok şükür. Öyle.
Geldi. Babayı kapıyı aç. Hadi sonra görüşürüz.
Gel yapayım.
<laughs>
Gel.
Tam yeter, tam yeter.
Burada.
Hülya Hanım hazırlanıyor.
Kulakta. Burnunu. Burnu nerede? Ağız.
Hadi gel.
Göz.
Gel kapıyı tut.
Burun. Kaş.
Böyle bir elbise giydim.
Ben bilmiyorum. Abu. Abu. Sen de bakacağım.
Tamam, gidiyoruz. Gelinle beraber içeri girdik. <laughs>
Evet, şöyle bir klan yapıyoruz, ardello yapıyoruz değerli misafirler. Evet değerli misafirler, bir adet telefon bulunmuştur. Kaybeden bizden alabilirler. Ahlatın başındayım, on altı yaşındayım, on iki yaştan beri bir güzel peşindeyim. Ahlatın başındayım, on altı yaşındayım, on altı yaştan beri bir güzel peşindeyim. Ah güle güle gül hanım, gel otur benim canım, sensin benim dermanım, hem canım hem hanım. Ah güle güle gül hanım, gel otur benim canım, sensin.
Takıntı oluyor şimdi de. Ha? Ne ne var kamara? Takıntı yaparken biz gidelim.
Aha makas harbiden kesmedi tamam.
Gel. Hamit buradaydı. Şimdi yine annemin yanına gitmiştir oraya. Sera. Hadi. Hadi görüşürüz. Hadi biz gidiyoruz. Hı.
Bana almadın.
Pamuk şeker.
Bana niye almadın?
Aç aç.
Ha.
Rahat suyunu da almış <laughs> eline.
Bu benim suyum.
Ha senin suyun. Hadi Rahat'ınkini aç ver. Elinizde yere rahat çıkartmayın. Hadi inin. Bir.
Abla.
Hadi inin. İki. <laughs> Hadi inin.
Ha, suyu tut suyu.
<laughs> Hadi inin.
Kaldıracağım baba.
Ben hoplayacağım.
Hadi inin. Üç.
Ben de bunu çöpe o zaman.
Tamam. Hadi inin.
Hoplayacağım.
Dört. <laughs> Dökülün. Hadi bakalım.
Dur dur. Abi bana verdi.
Hadi gel.